Yeraltı dünyasının önemli bir aktörü açıklamalar yapıyor. Gazeteler tartışıyor, televizyonlar tartışıyor. Tık yok. İktidar sahiplerinden tık yok. Sahipleri demeyeyim de iktidar sahibinden tık yok. Niye yok arkadaş? Sen her şeye konuşuyor, her konuda konuşuyordun. Bakın değerli arkadaşlar. Şimdi bunu efendim dış güçler bunu yapıyor. Dış güçlerin oyunu bu diye millete satıyorlar. E dış güçler bunu yapıyorsa 19 yıldır beyefendi sen iktidarda değil miydin? 19 yılın sonunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni dış güçlerin oyuncağı haline sen getirmedin mi o zaman? Sen getirmedin mi? gerekçe yaratmak istiyorlar, onda da batıyorlar. Yok yani, gerekçe bile bulamıyorlar. İstifa diye bir müessese var arkadaşlar. Onurlu insanların başvurduğu istifa diye bir müessese var. Devletin hazinesini mafyayla el ele olacaksın, tezgaha kuracaksın, belli yerlere çökeceksin, devletin rantını alacaksın. Kim? Mafya siyaset işbirliği. 21. yüzyılın Türkiye'sinin geldiği nokta bu. İktidar sahipleriyle mafya ortak devleti yönetiyorlar. Cumhur İttifakı'nın üçüncü ortağı mafyadır. Açık ve ne söylüyor? Mafya bozuntuları için özel kanun çıkarmadılar mı? Hapisten çıkarmadılar mı? Gidip mafya bozuntusunun önünde el pençe durmadılar mı? Yahu siz devleti mi yönetiyorsunuz? Mafyadan talimat alıyorsunuz yani. İçişleri Bakanı açıkça sarayı tehdit ediyor. 17-25'ten söz ediyor. Para kasalarından söz ediyor. Bir siyasi her ay 10 bin dolar para alıyor diyor. Tık yok ya. Kim bu ya? Hepimizin bildiği ama kimsenin görmediği. Nasıl bir anlayıştır bu? Nasıl bir devlet yönetimidir? Ve Türkiye bu noktaya nasıl geldi? Değerli arkadaşlar. Meclis başkanına geçen salı günü çok ağır konuşmuştum. Doğru. Konuşması lazımdı. 600 milletvekilini kimse töhmet altında tutamaz. Sonunda konuştu. Mektup gönderdim dedi siyasetçinin ismini istiyorum dedi. Gönderecek mi? İçişleri Bakanı asla göndermez. Asla göndermez. Peki göndermediği zaman atanmış bir bakan seçilmiş bir Türkiye Büyük Millet Meclisi başkanını Sorduğu soruya cevap vermeyerek, vermiyerek aşağılamasını nasıl karşılayacak? Nasıl karşılayacak? Cevap vermiyorum sana. İstediğin kadar yaz diyecek. Göreceksiniz. Ve sayın başkan'a teşekkür ederim mektup yazdığı için. Haklı, haklıya hakkını teslim edeceğiz. Ama takipçisi olması lazım. O açıklamıyorsa Erdoğan'a gitmesi lazım. Bu adamı sen tayin etti. Nereye? İçişleri Bakanlığı, Bakanlığına. Bu ne söyledi? Bir siyasetçi her ay 10 bin dolar rüşvet alıyor dedi. Tayin ettiğin adamı bir çağır kardeşim ya. Bir sor bakalım. Biz dünyaya el eleme rezil olduk diye. Rezil oldular mı? Rezil oldular. Rezaleti kaldır bari. Değerli arkadaşlarım siyasetçi kimdir? Açık ve net ortaya çıkması lazım. Açık ve net. Biz biliyoruz. Herkes biliyor aslında. Gazetelerde yazıyor. O kişide acaba yüz var mı, ahlak var mı? Ve o kişiyi ben siyaset kurumunun dışına çıkayım diye bir düşünce hafızasında tutuyor mu? Tutmaz. Kirliliğe bulaşmış insanlar yaşamları boyunca kirli gezmekten hoşlanırlar. Onlar için temizlik diye bir kavram yoktur. O kişi Almanya'ya bile gidemiyor. Öyle diyorlar. Bir gitse de görsek bari. Değerli arkadaşlarım, bir hükümeti düşürecek kadar, bakın bir hükümeti düşürecek kadar, bir olay değil, iki olay değil, onlarca olay ortaya konduğu halde adamlarda tık yok ya, ya yüzünüz aslar, hangi aslardan, hangi deriden ya. Gerçekten ben bunu anlamakta bile zorluk çekiyorum. Rüşvet alan siyasetçilerden söz ediliyor. Tık yok. Uyuşturucu kaçakçılığı yapanlar var ve siyasi otoritenin desteğiyle uyuşturucu kaçakçılığı yapıyorlar. Bu da söyleniyor. Yakalanan uyuşturucu dolayısıyla hiçbir savcı korkudan soruşturma açamıyor. Nasıl bir devlet? Nasıl bir anlayış? Kara para aktiyanları bizzat talimatla önce serbest bırakıyorlar. Mal varlıkların üzerindeki tedbiri kaldırıyorlar. Yurt dışına çıkabilirsin diyorlar. Bunu yapan kim? Siyasetçiler talimat veriyorlar. Sonra ivedilikle tedbirleri kaldırın diye talimatı veren savcı yardımcısını da Adalet Bakanlığı'na bakan yardımcısı yapıyorlar. Şu Allah'ın işine bak. Nasıl bir aymazlıktır? Nasıl bir rezalettir? Nasıl bir ahlaktır ve nasıl bir adalet anlayışıdır? Anlamak mümkün değil değerli arkadaşlarım. Bir İçişleri Bakanı çıkıp da siyasetçi bir siyasetçi her ay 10 bin dolar rüşvet alıyor, para alıyor dediğinde bir tek savcı Allah rızası için ya. Bir tek savcı kalem bile oynatamıyorsa orada adalet mi olur ya? Bu ne de anlama gelir? Saray ve şürekası rüşvetçileri koruyor anlamına gelir. Kaçakçıları koruyor anlamına gelir. Mafya liderleri siyasiler aracılığıyla yargıyı kontrol ediyorlar.